Masası olarak göreceksiniz. Ve ilk bakanlığında, Türkiye'nin ilk turizm bakanlığı olduğu vakit Tunalı Hilmi Caddesi'nde Ankara'da 110 metrekarelik bir kira evinde oturuyor. O evin salonunda burada birlikte gezmek fırsatını bulacağız. Çok teşekkür ediyorum hepinize burada bulunduğunuz için. Sağ olun, var olun.
Değerli konuklarımız, Sayın
Cumhuriyet tarihinde, idare tarihimizde müstesna bir yeri olan, benim de tanımak bahtiyarlığına erdiğim, yani bakanken uzaktan gördüğüm, çünkü bakanlıkta bir amatör, bahri, tercüman rehberdim ve o sayede de 66 yılında ilk defa bakanlık görevlendirmiş bu şehre gelmiştim birilerine mihmandarlık yapmak için. Antep o zaman eskiydi, orijinaldi, eski havası vardı fakat tabii fakirdi, bütün Türkiye gibi ihmal edilmişti. Sonra zenginleşti ve kendini kaybetti, güzelliğini kaybetti. Bugün belediyelerimizin ve belediyemizin bazı hatalardan döndüğünü ve adeta müspet bir kanser hücresi gibi eskiyi ve güzelliği gittikçe yaydığını gördüm. Bundan müftehir oldum, sevindim. Bu faaliyetin içerisinde benim eskiden 60'larda uzaktan tanıdığım, sonra yakından tanımak bahtiyarlığına erdiğim sevgili arkadaşım Zeynep'in babası Ali İhsan Bey'i, ilk Turizm ve Tanıtma Bakanımızı kadro olarak anmak bahtiyarlığına erdik. Ali İhsan Bey, Made in Turkey dediğimiz Made in Turkey bir aydındır. Tamamen bizim muhitimizin bir ürünüdür. Bu Antep'in seçkin ailelerindendir. Hiçbir zaman ne Allah'ın kendisine verdiği yakışıklılıkla, ne sülalesinin kendisine verdiği mevkiyle övünmeyen mütevazi bir kişiydi. Aslında da çok vasıfları vardı. Müthiş bir hafızası vardı. Bunu ben diyorsam doğrudur. Her şeyi bilirdi ve ben ona sorardım. Bilmediği yoktu ve çok mütevaziydi. İşini seven biriydi. Gazeteciliğini sevdi, politikacılığını sevdi. İlkelerine ters gelişmeler olduğu zaman 500 yıllık partisinden bile istifa etti. Bunu tasvip edin veya etmeyin, çok politikacının şapka çıkarması gereken bir vasıftır. Ben inanıyorum ki bu şehri her zaman iyi ve liyakatli insanlar idare edecektir. Çünkü burada insanlar politikayla ilgileniyorlar. Bu bir vasıftır Türkiye'nin özellikleri içerisinde. Bunun için de şehirlileri kutlamak lazım. Önümüzde Ali İhsan Bey'in annesinin evinden sonra ikinci bir mutfak müzesi açılıyor. Bu aynı zamanda Gaziantep'i temsil eden bir ortağının üstünde tabii bir eşraftan birinin mütevazi evidir. Bir bakanın, mahalleden gelen bir bakanın yaşam hayat hikayesidir. Maddi kültürünü görmek mümkündür burada. Bundan dolayı hem bu müzeyi tertipleyen Büyükşehir Belediye Başkanımıza hem de dostum, arkadaşım Zeynep'e ve bütün Gaziantep'li ilgililere, Sayın Valimize.
Mahalleli buradaki çöp kokusundan bizar olup buraları terk etmişti. Ama bugün burası Gaziantep'in en güzel yerlerinden birisi oldu. Tabii ki buna benim de hayatımda çok önemli rolü olan değerli rahmetli Ali İhsan abinin adının verilen bir müze olması bizi ayrıca duygulandırmış bulunmaktadır. Bu evi kızı Zeynep Göğüş satın alarak belediyemize bağışladı. Biz de elimizden gelen bütün imkanları kullanarak rahmetli Ali İhsan abinin adına yakışır bir eser yapmaya çalıştık. Emeği geçen herkesi, tabii ki öncelikle kızı sevgili arkadaşım Zeynep Göğüş'ü kutluyorum, teşekkür ediyorum. Bütün çalışan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Zaman dar olduğu için ben Sayın Başbakan Yardımcıma sözü bırakmak üzere daha sonra nasılsa bir araya geleceğiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Başbakan Yardımcımızı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davetimi arz ederim.
Milletvekili arkadaşlarım, değerli valim, Büyükşehir Belediye Başkanımız, meclis üyelerimiz, hanımefendiler, beyefendiler. Öncelikle sözlerime başlarken hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün sizlerle bir arada olmaktan mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Özellikle de bugün Gazilik ünvanının verilişinin 93. yılı Gaziantep'imizde tekrar hayırlı, uğurlu olsun. Sizlerin ataları 11 ay gibi kısa bir sürede düşmanı buradan kovarak bu ünvana layık oldunuz. İstiklal mücadelesi sürerken de size bu ünvan, gazilik ünvanı verildi. Dolayısıyla bütün geçmişlerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. Değerli arkadaşlar, bugün Gaziantep'e benim Başbakan Yardımcısı olduktan sonra aslında Ankara dışındaki ilk ziyaretim Gaziantep'e nasip oldu.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ahmet gel çıkalım. Buyurun çıkalım arkadaşlar.